Okey, hadi bakın bir kendi videolarımı izleyeyim bakayım. Güleceğim mi lan? Çok merak ediyorum hadi. Bu ne? Bu reklamı bile koymuşlar.
Ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle! Sende laf yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır, hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
<laughs> Bak bu daha geçenlerde bunun konusu oldu. Bakın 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 bakın. Bak şimdi şöyle bir şey. Ben bunu masada bir kızlarla oturuyorum. Bu videoyu çok seviyorlarmış bu taklidi yapmaya. Ee, dedim ki buradaki kız neden böyle bir hareket yapıyor sizce? Hakikaten sizin de fikrinizi merak ediyorum. Bu kızın bu çırpınışı, kendi hesabını kendi ödeme isteği neden? Hani ne bileyim tamamen bir bireysel davranış mı? Ee, yoksa yani libidosu yükselmiş mi? Nedir mesela? Cinsiyet eşitçiliği mesela, feminizm çok aşırı o radikal bir laf. Güçlü kadın modeli. Eşitliği sağlamak. Bak değil. Ben bu videodaki çekerkenki motivasyonu, fikren motivasyonum şuydu. Buradaki kadının çırpınışı ne biliyor musun? Sakın ödemesin. Çünkü öderse borçluluk hissederim. Ve <laughs> yani bir erkeğin, tamam mı? <laughs> Bir kadının almak istediği şey belli kardeşim yani. Sevgi, ilgi, hemen dalmayın öyle, hemen. Hemen dalmayın. <laughs> Yani veremeyebilirim. Hemen dalma öyle. Hemen lazım derken. Onun kibar adı sevgi, ilgi. Okey. O yüzden hani o sorumluluğu üstünden atmaya ihtiyacı var. Ben veririm ha. Ben seninle bir alakam olmasın yani. Ben böyle bir şey tasarlamıştım mesela. Ama demek ki mesela çoğu kişi daha klişe şeyler beklemiş. Değil. Bak bu benim direkt hakikaten.
Ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Nuri bu bir çift bu gece kaldı, başka hiç kalmadı. Ne olur.
<laughs> Profesyonelliğe bak amına, yalvarmak. Bu benim harbiden. Sedat'ın annesi beni kapıda görünce bak yemin ederim kadın. Bak gidiyoruz. Akşam sekiz. Kapıda kadın açıyor. Hayır. Hayır Aykut olmaz. <laughs> Daha. Nuray teyze nasılsın bir şey yani. Nereden çıkarttın ki? Hayır Aykut hayır. Hayır Aykut. Yemin ederim var ya kadın off yani çekti bizden off. Bu boş, bunu geçiyor.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş.
Kızım müsait misin? Kalk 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 kalk. Oraya aç bakayım en son nereye girdin?
Aynen şafak operasyonu.
Evin ne kadar
Harbiden öyle ya aynen.
Hiç dağınık olmadım ya. Neden hep bize geliniyor?
Hey Hazar.
Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan değil al bak. Bundan değil bak.
Sağ ol sevgilim tekrar.
Aa, annem gene klasik. Ya benim pederin, <laughs> benim babamın misafirlik anlayışı neydi biliyor musunuz? Kimse bize gelmesin, biz de kimseye gitmeyelim. <laughs> Bu nasıl bir mantık amına koyayım? Böyle <laughs> böyle bir misafirlik anlayışı olur mu ya? Var mı lan öyle babası olan? Ben de bir tek ben değilim umarım. Haklı diyor biri ya. Manyak mısın oğlum? Öyle öyle sosyallik mi olur lan?
Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Güzel.
Tamam çok güzel.
Benim çok güzel. Bak yine Ramazan videosu. <laughs> Bu çok tatlı bir video ya.
Tamam.
<laughs> Bu, bu video hala çok... Bir şey söyleyeyim mi? Bu videoda ya en sevdiğim detay <laughs> çocuğun yürüyüşü nerede? <laughs> Ya var ya bak ne kadar Levent Kırca izlediğim o kadar belli ki ya. Ya Levent Kırca ya ama çok iyiydi ya gerçekten. O Küçük Hüsamettin, neydi? Küçük Hüsam mı? Öyle bir karakteri vardı böyle gayrimeşru bir çocuğu canlandırıyordu. Ya inanılmaz. Ee, <laughs> oradan şey yapmışım herhalde.
Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs>
Ya amına koyayım. <laughs> Ne bu? Ee, yani. Yayın yok mu ya? Kimin de yayın var, kimin de yayın yok. Hayvan gibi komik. Nasıl komik oğlum bu? Var var değil mi yayın? Okey. Görüyorum ben burada. Bende yayın var. Bir yayınlayın olmadı. Bak.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Güzel. Aykut?
Ee, şeyden çok seviyorum galiba. Mesela az önceki videoyla aslında bunun mantığı aynı. Çaresizlik. Ya bamyayı sevmiyor. Çaresizken yapabileceğin tek şey yani bir reaksiyon vermek. Burada da mesela bak bu bu Aykut işte ben arada böyle şey videosu çekiyorum ya. E, memur aile işte tatili, memur bir çocuk olarak işte e, arkadaşlık kurmaya çalışmak falan filan. Burada da onun piknik versiyonu mesela. Bu ilk çocuk, şu çocuk annesi ev hanımı olan.
Ya poğaça, sucuk, maddi imkanlar da iyi belli ki. Muhtemelen <laughs> oranın yerel halkından yani para da var. Yani poğaçalar, kolalar bu pikniğin yani şeyi, piri. Biz de şeyiz.
Sucuk da mutlu oldum. Güzel. Aykut?
Sabah babam işe giderken markete uğrayıp brownie alan. <laughs> Biliyor musunuz? Siz o piknik öyle yaşadınız mı öyle hiç? Hani öyle bir piknik de vardır mesela okul pikniğine çalışan aile. Şimdi o kadın bir şey yapamaz. Zaten eve geliyor saat sekizde dokuzda ya da bilmiyordur. Baba zaten hak getire ne bilsin. Sabah uğrarken markete yirmi tane işte brownie, seksen tane popkek. <laughs> Onu koyup pikniğe gidip milleti insülin direnci kazandırıyor. <laughs> Şeker hastası etmek için.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana kraker mi? Nedir?
<laughs> Aynen abi, bir ara hakikaten bunlar çok kötüydü ya. Of.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin
<laughs> Hakikaten öğretmenler evet ya. Müfettişin yanında azarlayamıyor, o çok komik oluyordu ya öyle hakikaten. Ya bak bir gün vardı öyle bir anı. Belki de oradan aklıma geldi bu. Bir arkadaşımız vardı ya, kapasitesi dar bir çocuktu yani hani biliyorsunuz biz de öyle çocuk yaşta maalesef ki velileri ikna edemiyorsun şey konusunda işte yani çocuğunuzun atıyorum belki özel eğitim alması lazım. Bakın çocuğunuz bu konuda yetenekli değil diyemiyorsun. Çünkü o direkt benim çocuğum geri zekalı değil gibi bir savunmaya giriyor. Kendine hakaret edilmiş gibi. Bizim de öyle bir arkadaşımız vardı. Ee, ve maalesef çocuk zorlanıyordu yani. Bak çocuğu ve çocuğa yazılı yapıyordu mesela atıyorum tarih hocası. Diyor ki bak iki puan almış çocuk. iki puan ya, ismini yazdığı için nezaketen vermiş. Diyor ki işte adını söylemek istemiyorum. İşte X'siz. Bak yarın aynı soruları soracağım. Kağıda al diyor, eve götür. Evde cevapla ezberle gel. Çocuk ertesi gün işte arkaya tek başına oturuyor. Onu yazılı yapıyor. Bize ders anlatıyor. E çocuğa kağıdı gene veriyor. Kağıt gene boş. Yani anladım hani öyle çok acınası bir durumdu. Bir gün müfettiş geldi hakikaten. Ya yemin ederim var ya, şans mı dersin, tevafuk mu dersin? Gitti o çocuğu seçti. <laughs> Sordu. Ya bu tarz bir soruydu işte. Ya çocuk cevaplayamıyor abi. Çocuk yani çocuk esmer bir çocuktu. Yani düşün normalde hani kırmızılık beyazda böyle renk verir ya. Abi çocuk esmer de onda bile renk verdi yani. Yani çocuğun bütün karaciğer hastası gibi oldu çocuk böyle ya. Yemin ederim var ya, ya biz de çocuk aklımızda kısmen gülüyorduk ama ben daha çok acıyordum yani. Benim vicdani bir yönüm vardır. Çirkin olmanın ne demek olduğunu... <laughs> Oha.
Bu neymiş? Yine bir evlilik programına dalga geçmişim galiba.
yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru. Arkadaşlar böyle sessiz olsun, hani dinlemek isteyen olabilir.
<laughs> Hakikaten ya çok zor.
Pis, pis. Anasını sekten etmem.
Bu videoda bak samimi hiç unutmuyorum. Ben o, ben oynamak istemedim. Çünkü gülmekten oynayamıyordum. Ee, dedim ki beyler siz çekin, vallahi bak yapamayacağım ben. O kadar gülüyordum ki Halil'in ve Uğur'un tepkilerine.
Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi ergenlik ya. Evet harbiden bu. Herkesin var, benim niye yok amına koyayım. <laughs>
Evet, başla.
Ana! Hocam,
Bu da her biz her sınıfta bir tane takla atamayan çocuk vardı bak mesela. Onun tespiti.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
<laughs> Lako. Lacoste var. Lacoste beş lira. Lacoste satıyor beş liraya.
Evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor.
Salak salak konuşma bak.
<laughs> Uç. Uçuyordum harbiden ya. Bir tane arkadaşım vardı bak, o daha psikopat. Valla. O bildiğin samimi söylüyorum çubuk krakeri böyle yalıyordu. Bak yemin ederim o zaman hani o sektörün Nusret'iydi kız. Sunum yapıyordu ya. Yalıyordu böyle çubuk krakeri. Biraz kırmızı kalem açıyor. Biraz Faber-Castell serpiyor böyle. Onu böyle eziyordu böyle. Sonra şerit <laughs> yok o kadar değil. Yemin ederim var ya bak. O yalanmış çubuk krakeri böyle etrafı çevirip böyle şey gibi yapıyordu. Ee, ne denir işte chopstick. Böyle var ya o bir şeyin çikolataları işte pirinç patlaklı. Onu böyle ısırıp Rotring pek hmm, yani ben bunu kıyım ne o ya Vedat Milor'un uç yiyen hali gibi. Samimi söylüyorum gurmelik yapıyordu öyle. İlginç bir kızdı ya.
darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Yalan ama. Mesela bu daha uydurma yani götümde böyle bir şey yok. Özel okulda sıra olmuyor diye bir şey var mı? Özel okula giden var mı burada? Bu yalan, böyle bir şey. Özel okulda da böyle. Hele ki o yaştaki gençlerin kantin sırasında yani birbirine dayamama isteğine ne geç onu. O özelde de devlette de her yerde <laughs> yer. <laughs> Ne oluyor lan?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Lan kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu.
<laughs> Değişik.
Officer. I have got a one pencil. Yes, I goes on.
Niye ki?
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya sen devam et. Hadi. Kapatıyorum. Ya oyun bitti. Niye çıkmamışım? Nikola Tesla.
Değişik ya. Kaç tane video çekmişim oğlum ya. Baksana şunlara. Bu sadece Vine bir de yani. Ee, okey. Yani çok da gülmedim. <laughs> Düşününce değil mi? O kadar da komik. Siz niye gülüyorsunuz? Komik mi lan? <laughs> Komik mi lan bu?